Burada sırayla bokray yapacağız şimdi. Lan ben maviye nakladım. Lan şimdi arkadaşlar şimdi video başlıyorum, video kayıtta mı? Ha. Arkadaşlar şimdi ee, yapacağız bokrayı. Hadi lütfen. Hadi lan İsrail. Hadi be kardeş. Arkadaşlar lütfen bu oyuna gelin, Global Pixel dublaj kadronun yani gibi de kadronun yani dublaj kadronun yerine gelin ve bize buradan İsrail'in yok olmasına yardım edin lütfen. Bu başkenti yok etmemiz lazım arkadaşlar. Yani lütfen bize yardıma gelin. Ben tek başına savaşıyorum ya bunlarla. İzin vermeyin. Benim bütün her, aldığım her yeri siliyorlar yani. O, o zor dayandım orada. O yüzden lütfen yardıma gelin kardeşlerim lütfen. Yemek ile. Arkadaşlar yeniden açtım kaydı. Ya bu İsrail anasını mı söylesem yeter ya. Alıyorlar her yerimi ya. Yani içim başım sinir oldum. Ben orada Aura yazdım bu arada. Yani arkadaşlar silmeyin bu T V man. Ee, tamam mı? Ulan arkadaşlar şimdi burayı ele geçireceğim. Şimdi sakallı yapıp şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Diyeceğim onların en güzel yerlerini, yapılarını mahvedeceksiniz. O taktik vereyim. Mesela uzun bir yeri götürüp buraya bağlarsınız. En azından yeşil renk kullanırsınız. Yani yapmanız lazım arkadaşlar. Lütfen buraya gelin. Bize bana destek olun lütfen. Zor durumdayım zaten. Adamlar bir, bir versus doksan beş mi atıyorum anasını satayım cidden. Anlayamıyorum arkadaşlar. Lütfen yardıma gelin. Gibi kadroya etiketlerim dedim. Buraya gel arkadaşlar lütfen. Gelecek diyor. Ya olmasana bak böyle oluyor işte. Bak böyle oluyor. Ben bir şey yapıyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Allah belanızı versin sizin. Şu an abi bir versus üç mü atıyorum ben kapattım lan. Yapmasana. Orayı da alırım bak. Bak çok kaşınıyorsun. Kaşınma kanka, alacağım seni. Çıldırtıyor arkadaşlar. Ben dayanamıyorum. Lütfen yardıma gelin ya. Bu çocukların yüzünden sinir krizine gireceğim. Lan lan basana. Delireceğim. Allah aşkına delireceğim. İsra İsrail seni almaya koymayacağım. Bu arada ben hazırım ama Filistin'i destekliyorum yani. Ben İsrail'i çok sevmiyorum. Hadi yapmasana orayı. Söyleyeceğim seni. Kaşınma İsrail. Bu arada kesmeye de burada kesmeyin lütfen, sen de yardıma gel. Aga lütfen. Dayanamıyorum arkadaşlar, kapatın. Lütfen. Kanka sen de gel.